Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz edebi sanatlar. Geçen dersimizden artan söz sanatlarını işleyeceğiz ve soru çözümüyle birlikte dersimizi tamamlayacağız. 8 tane söz sanatı görmüştük. Şimdi 9.sü ad aktarması, bir diğer ismiyle mecaz-ı mürsel'le devam ediyoruz. Mecaz-ı mürsel bir sözün benzetme amacı gütmeksizin başka bir söz yerine kullanılması sanatıdır. Örneklerimize bakalım. Davetlilere piyanosuyla önce Çaykovski, sonra Mozart çaldı. Sanatçı eser ilişkisine dair bir örnek bu. Piyanoyu çalan kişi aslında Çaykovski veya Mozart'ı çalmıyor. Onların besteledikleri müzikleri çalıyorlar. Dolayısıyla burada aslında kastedilen parçalardır ama burada sanatçı eser ilişkisi kurmak için kişinin ismi söylenmiş. İkinci örneğimiz, bu sahalarda nice altın ayaklar top koşturdu. Burada da parça bütün ilişkisi var. Altın ayaklar derken aslında o topu oynayan futbolculardan bahsediyoruz. Dolayısıyla oyuncuları demiyoruz da altın ayaklar diyoruz. Burada bir sözün benzetme amacı gütmeden başka bir söz yerine kullanılmasını zaten gayet net görüyoruz. Üçüncü örneğimiz Ankara. Bu notaya cevap vermekte gecikmedi derken, Ankara derken şehir kastediyoruz, başkentimize. Fakat asıl kastetmek istediğimiz meclis. Dolayısıyla burada da şehir insan ilişkisini görüyoruz. 10. edebi sanatımız hüsnü talil, bir diğer ismiyle güzel nedene, güzel sebebe bağlama. Bir olayın asıl gerçekleşme nedeninin dışında hayali ve güzel bir nedene bağlanması sanatıdır. Şair tabii ki olayın asıl sebebini, asıl gerçekleşme nedenini biliyor fakat o sebebi görmezden gelerek başka bir sebebe bağlıyor. Örneklerimize bakalım. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Şimdi ağaçların yemyeşil oluvermesi zaten baharın gelmesine bağlıdır. Asıl sebebi budur. Fakat şair tabii ki bunu biliyor ama başka bir sebebe bağlıyor. Güzel şeyler düşündüğümüz için ağaçların yemyeşil olduğunu düşünüyor. Burada başka bir güzel sebebe bağlıyor. İkinci örneğimiz, sen gittin yaslara büründü cihan, soluyor dallarda gül dersli dertli dediğimizde zaten mevsimi geçtiğinde bütün dallarda çiçeklerin, güllerin solduğunu biliyoruz. Fakat burada şair sevdiği kişinin büyük ihtimalle gittiği için güllerin solduğunu söylemekte. Başka bir sebebe bağlamakta bu olayı. Son örneğimize baktığımızda, ey sevgili sen bu ilden gideli yaprak döktü ağaçlar, soldu gökyüzü. Yine ağaçların yaprak döktüğü mevsim aslında sonbahar olarak bilinmekte. Yazın gidişini sembol ediyor. Fakat şair burada ağaçların yaprak dökmesinin sebebi olarak sevgilisinin gitmesini söylemekte. Burada da asıl sebebi değil de onun dışında hayali bir sebebe bağladığını görmekteyiz.
11. söz sanatımız tecahül arif, bir diğer ismiyle bilmezlikten gelme. Bilinen bir gerçeğin nükte yapmak amacıyla bilinmezlikten gelindiği sanattır. Burada şair tabii ki bir gerçeği biliyor fakat bunu bilmezlikten geliyor. Örneklere baktığımızda çördükler, cevizler, iğdeler, gidin bakın gölgeleri orada mı dediğimizde çördük dediğimiz bir bitki, cevizler ve iğdeler. Gidin bakalım gölgeleri orada mı dediğimizde tabii ki cisimlerin, varlıkların bir gölgesi vardır. Şair de bunu biliyor ama bilmezlikten geliyor. Burada tecahül arif sanatını kullanmış. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz örneğinde şair aslında saçlarının beyazladığını söylemek istiyor ve tabii ki saçlarının beyazladığını biliyor fakat yine sanat yapmak amacıyla bilmezlikten gelmekte. Geç fark ettim taşın sert olduğunu, su insanı boğar, ateş yakarmış. Kişi, şair tabii ki taşın sert olduğunu, suyun insanı boğabileceğini, ateşin yakabileceğini biliyor. Fakat bilmezlikten gelerek tecahül arif sanatını gösteriyor bizlere. 12. Kinaye. Burada da bir sözün hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmasını göreceğiz. Fakat asıl kastetmek istediğimiz anlam mecaz anlamdır. Bunlar çoğunlukla tabii ki deyimlerde ve atasözlerinde kullanılabilir. Böyle yürürseniz mahalleye yatsıda varırsınız. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Hatasını sakın yüzüne vurma, pişmanım dediğimizde yüzüne vurmak dediğimizde tabii ki bir eylem, bir gerçek anlamı da var. Fakat burada bizim kastetmek istediğimiz anlam mecaz anlamdır. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz dediğimizde tabii ki gerçek anlamı da var. Fakat biz bu kelimeleri, bu cümleleri hep mecaz anlamda kullanıyoruz. 13. Tevriye. Bu da çift anlamlılık demek. Yine bu dersimizde fazlasıyla gördük. Eş sesli kelimelerin uzak anlamlarının kastedildiği sanattır. Örneklere baktığımızda rüzgar kırdı dalımı, ellerin günahı ne dediğimizde burada eller kelimesi eş sesli olarak kullanılmış. Fakat bizim aklımıza ilk gelecek anlamı olarak değil de uzak anlamını kastetmemiz gerekiyor. Eller derken de yabancıları burada kastediyor. Her şeyden geçerim dostlar gözümü kırpmadan, lakin bu çaydan geçmemi istemeyin benden derken çay kelimesi eş sesli olarak kullanılmış. İçtiğimiz içecek olan çay var, bir de nehir su birikintisi olan çay var. Burada su birikintisini kastediyor. Bu kadar letafet çünkü sende var. Beyaz gerdanında bir de ben gerek dediğimizde ben kelimesi Eş sesli olarak kullanılmış, birinci tekil kişi olarak kullanabiliriz veya yüzde çıkan o leke olarak kullanabiliriz. Burada da leke anlamında kullanılmış. 14. Tariz, bir diğer ismiyle iğneleme sanatında sıra. Tariz sanatı da alay etmek, iğnelemek amacıyla bir sözün tam ters anlamında kullanılması sanatıdır. Benim oğlum çok cesurdur canım, horozdan korktuğuna bakmayın derken aşırı korkak bir kişiden bahsediyoruz ve çok cesurdur derken aslında burada iğneleme yapılıyor. Tam tersini kastediyor. Aslında çok korkak olduğunu anlatmaya çalışıyor fakat tarih sanatıyla bunu bize anlatmış. Sonraki örneğimiz, bir yetim görünce döktür dişini, bozmaya çabala halkın işini, günde 100 adamın vur kır dişini, bir yaralı sarmak için yeltenme derken burada da yine bir alay etme, iğneleme amacını fazlasıyla görüyoruz. Sert bir dille yazılmış bir dörtlük. Dolayısıyla burada da tarih sanatı kullanılmış. Son olarak irsal mesel sanatından bahsedeceğiz. Bu da atasözünden yararlanma demek. Aslında gayet mantığı açık. Metinde dile getirilen düşüncenin uygun atasözü ile desteklenmesini burada sağlayacağız. Hemen 3 tane örneğimize bakalım. Deme olmaz küçüktür büyük, damlaya damlaya göl olur zira. Damlaya damlaya göl olur söz kalıbını biliyoruz. Atasözünden faydalanmış mesajını bize kuvvetlice iletirken işte burada irsal mesel kullanılmış. Eğer olsa derler kelin merhemi, sürer kendinin başına ol emi derken kelin merhemi olsa kendi başına sürer atasözünü zaten söz kalıbını biliyoruz. Burada da mesajı kuvvetlice anlatırken bu sözden yararlanılmış. Evet arkadaşlar, toplamda 15 tane söz sanatı gördük. Şimdi sorularla bu sanatları destekleyeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım o zaman. Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisinden yararlanılmıştır? İki mısraya da bakıyoruz. Bahçe süslenmiş fesleğenlerle bezendi. Meğer sevgili bu gece geleceğini bildirmiş dediğimizde burada sevgilinin geleceği sebep, hayali bir sebep olarak bildirilmiş. Bu hangi söz sanatıydı? Hüsnü talildi. Güzel nedene bağlama demiştik. E seçeneği benim için doğru cevap. Fakat diğer şıkları da bir gözden geçirelim. Mübalağa abartma yapma sanatıydı. Hayır. Telmih sanatı herkesçe bilinen bir kişinin veya bir olayın metinde hatırlatılması sanatıydı. Burada da öyle bir şey yok. İntak konuşturma sanatıydı. Konuşan bir kavram yok. O yüzden eliyorum. Kinaye de tabii ki çift anlama gelen, uzak anlamını kastedilmesi gereken bir sanattı. Dolayısıyla kinayeyi de eliyorum. Doğru cevabım Edirne Hüsnü Talil diyorum. İkinci sorumuz, bu dizelerde Aşağıdaki sanatlardan hangisi vardır? Hemen dizemize bakalım. Sen gece kadar aydınlık, gündüz gibi karanlıksın cümlesinde benim dikkatimi iki tane kelime çekmek durumunda. Birincisi aydınlık, ikincisi karanlık. Bu kelimeler birbirinin zıttı, tersi kelimelerdir. Dolayısıyla burada da tezat sanatı vardır diyeceğim. Diğer şıklarımı eliyorum. Üçüncü sorum, bu dörtlükteki altı çizili sözcüklerle hangi söz sanatı yapılmıştır? Hemen dörtlüğümüzü okuyalım. Gönül bahçesinin güllerine hasret, al kana boyanmış ak bülbüller ve dikenler hazır oldu beklemekte, güle baykuşlar her dem üşüşmekte derken altı çizili kelimeler bahçe, gül, bülbül ve diken. Fark ettiğiniz üzere bunların hepsi birbiriyle ilişkili kavramlar, bahçe ve gülle ilgili kavramlar. Biz böyle bir metin içinde birbiriyle ilişkili kavramların bir arada verilmesi sanatına tenasüp uygunluk sanatı diyorduk. Dolayısıyla doğru cevabım Ceyhan'dır. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bu dörtlükte aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır diyor. Dörtlüğümüzü okuduğumuzda bu eller miydi masallar arasından rüyalara uzattığım bu eller miydi? Arzu dolu, yaşamak dolu bu eller miydi resimleri tutarken uyuyan derken şair burada gerçeği biliyor tabii ki rüyalara uzattığı elleri derken sanat yaptığının aslında farkında fakat bilmezlikten geliyor. Biz bu sanata tecahülü arif diyoruz. Kinayeyi zaten az önce açıkladık. Tezat zıtlık sanatıydı. Tariz yine iğneleme sanatı. Tenasüp de uygunluk sanatı. Fakat burada tecahül arif kullanılmış. Sıradaki sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki numaralı cümlelerde aşağıdaki söz sanatlarının hangisinin tanımı yoktur diyor. Evet, karşımızda bir bilgi sorusu, tanım sorusu var. Sırayla eleyerek gidelim. Bir şeyin meydana gelişini kendi sebebi dışında daha güzel bir sebebe bağlama sanatıdır. Güzel nedene bağlama sanatının bir diğer ismi hüsnü talildi. E şıkkını eliyoruz. Mana bakımından birbirine uygun ve birbiriyle ilişkili olan kelimeleri bir arada kullanma sanatıdır. Buna da biz tenasüp, uygunluk sanatı demiştik. Üçüncü cümleme bakıyorum. Bir sözün iki anlama gelecek şekilde fakat uzak anlamı kastedilerek kullanılması ise kinaye sanatıydı. D şıkkında eliyorum. Son cümlem bir kelimeyle geçmişteki bir olayı, şahsı veya meşhur eseri hatırlatma sanatına da biz telmih, bir diğer ismiyle hatırlatma sanatı diyorduk. Dolayısıyla tek artan şıkkım tevriye sanatı. Tevriye sanatı burada tanımı verilmemiş.
Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Bu dizelerdeki sanat aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu ne kudret ki Elif Ba'yı okur ezberden. Burada aslında karşısındaki bir kişiyi eleştirme, iğneleme sanatı yapılmış. Bu da aslında bir diğer ismiyle tarih sanatı. Telmih hatırlatmaydı, böyle bir sanat yapılmamış. Teşhis kişileştirme, bu da kullanılmamış. Tezat, zıtlık sanatı, birbirine zıt karşıt kelimeler kullanılmamış. Teşbih de benzetme sanatıydı, bu da kullanılmamış. Doğru cevabı Bursa olacak. Aşağıdakilerden hangisinde mecaz mürsel sanatı yoktur diyor. Mecaz mürsel neydi? Ad aktarmasıydı. Bir sözün benzetme amacı gütmeksizin başka bir söz yerine kullanılması demekti. Hemen şıklarımıza bakalım. İstanbul depremle birlikte ayağa kalktı dediğimizde aslında İstanbul il olarak değil, İstanbul'da yaşayan kişileri kastediyoruz. Şehir kişi ilişkisi kurulmuş. Dolayısıyla A şıkkını eliyorum. Güneş penceremden içeri girdi sabah dediğimizde gezegen olarak bahsettiğimiz güneş içeri girmiyor da güneş ışıklarını kastediyorum. Yine burada da parça bütün ilişkisi var. B şıkkını da eliyorum. Bir tabak daha istedi, çok acıkmıştı derken biz tabakları yemiyoruz. Tabağın içine koyduğumuz yiyecekleri yiyoruz. Burada da iç dış ilişkisi var. Dolayısıyla C şıkkını da eliyorum. Edirne şıkkını hemen atlıyorum. Akşam olunca tüm fenerleri yaktı dediğimizde fenerleri biz yakmıyoruz. Fenerlerin içinde bulunan mum kısmını aslında orasını yakıyoruz. Dolayısıyla E şıkkını da eliyorum. D şıkkına bakıyorum. Geriye zaten sadece D şıkkı kaldı. Gül hasretinle yollara tutsun kulağım dediğimizde burada kişileştirme sanatı var. Mecaz mürsel sanatı kullanılmamış. Doğru cevabımız Denizli. Bir sonraki sorumuzda hangi cümlelerde kişileştirme sanatının kullanıldığını soruyor. Hemen cümlelerimizi okuyarak ilerleyelim. Birinci cümlemiz ülkemizdeki diğer tatil bölgelerine göre kendi halinde oldukça suskun bir yer Asos demiş. Suskunluk özelliği insanlara ait bir özelliktir. Fakat burada Asos'a bahşedilmiş. Burada kişileştirme sanatı yapılmış. Direkt ilk cümlede bulduk. Hemen A şıkkını, B şıkkını ve E şıkkını eliyorum. İkinci cümleyle devam ediyorum. Dinlenmeye ihtiyacı olan bütün insanlar için biçilmiş kaftan adeta dediğimde burada herhangi bir özellik canlı veya cansız varlıklara aktarılmamış. Dolayısıyla 2'yi eliyorum. Zaten cevabım çıktı ama yine de kontrolünü sağlamak amacıyla 3. cümleyi de okuyorum. Yemyeşil yamaçların maviyle kucaklaştığı muhteşem manzaralara sahip. İşte kucaklaşma eylemi insanlara ait bir eylemdir. Fakat burada yamaçlara verilmiş bir özellik. Dolayısıyla burada kişileştirme yapılmıştır diyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan.
Bu dizelerde görülen söz sanatları hangi şıkta bir arada verilmiştir diyor. Sisler bulvarında seni kaybettim. Sokak lambaları öksürüyordu. Yukarıda bulutlar yürüyordu. Terk edilmiş bir çocuk gibiydim. Dokunsanız ağlayacaktım. Bu 5 mısralık şiirde hemen ikinci dizedeki bir öksürüyor kelimesi dikkatimi çekecek. Bulutların yürümesi ve terk edilmiş bir çocuk gibiydim. Kelime grupları dikkatimi çekiyor. Sokak lambaları öksüremez. Öksürtme eylemi yine insanlara ait bir eylemdir. Burada kişileştirme sanatı yapılmış. Ardından bakıyorum, terk edilmiş bir çocuk gibiydim. Bunu söyleyen, bunu yazan şair kendisini terk edilmiş bir çocuğa benzetiyor. Dolayısıyla hem kişileştirme hem de benzetme sanatı kullanılmış. Doğru cevabımız Adana. Evet, şimdi son sorunuzla karşınızdayım. Bu örnekte olduğu gibi bir sözcüğü hem mecaz hem gerçek anlamıyla kullanma sanatına ne isim verilir diyor. Zaten sadece bu kısımdan da tanımından aslında çıkarabilirim doğru cevap. Fakat yine de üst kısmı bir okuyalım. İlim öğrenmek istersen hocadan diz çök önünde edeple. Bu dizelerde altı çizili sözle hem gerçek anlamda diz çöküp oturmak hem de mecaz anlamda ders öğrenmek için rahle adı verilen küçük bir masanın önünde oturmak anlamı kastedilmiştir. Fakat burada hem gerçek anlamı var ve hem mecaz anlamı var. Evet, doğru, fakat asıl kastedilmek istenen mecaz anlam olduğu için biz bu sanata kinaye sanatı diyorduk. Doğru cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Konumuz burada bitiyor. Sorularımızı da bitirdik. Lütfen tekrar etmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.